Nec'allehu ayneyni ve lisanen ve şefeteyni ve hedeynâhun necdeyni. Biz insanoğluna iki göz verdik, bir dil, iki dudak verdik ve ona iki tane yol gösterdik. Biri hakkın, hakikatin yolu, diğeri batılın ve felaketin yolu. Hangisini istersen şimdi onu tercih et. İnsan suresinin üçüncü ayeti. İnna hedeynâhu sebile. Biz insanoğluna hakikat yolunu gösterdik. İmma şakiren ve imma kefura. İster şükredici mümin olur, ister küfredici nankör olur. Kendisi bilir. Teğabun suresi ikinci ayet. Huvellezî halakaküm feminküm kafirun ve minküm müminun. Sizi yaratan Allah'tır. İçinizden bir kısmınız kafir oluyor, bir kısmınız mümin oluyorsunuz. Siz bilirsiniz. Kehif suresinin yirmi yedinci ayeti. Kehif yirmi yedi. Orada buyuruyor ki ve kulil hakku min rabbikum femen şa'e felyu'min ve men şa'e felyekfur. Kehf yirmi yedi değil yirmi dokuzmuş. Ve kulil hakku min rabbikum. De ki hak gerçek Rabbinizden gelendir. Femen şa'e felyu'min ve men şa'e felyekfur. İsteyen iman etsin, isteyen kafir olsun. Kendisi bilir. Sonuçlarına katlanmak kaydıyla tercih hürriyetine sahip kılınmıştır insanoğlu. Sen bilirsin.